Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güllü projemizi tamamlıyoruz. E, gülümüzü yaptık, tohumumuzu yaptık. E, gülümüz bitti. Şimdi yanına arkadaşlar yardımcı küçük bir çiçeğimizi yapacağım. Projemizde kullanacağımız bu küçük papatyayı çalışacağız bugün. E, gördüğünüz gibi yine gülde, gülde kullandığım tonları kullandım. Şu orta katta kullandığım tonu kullandım. Ve ortasına farklı bir tohum yaptım. Bu ikisini öğreneceğiz bugün inşallah. İsterseniz hemen çiçeğimizin yapımıyla başlayalım. Zaten çok basit, bildiğimiz bir çiçek arkadaşlar. Ama bilmeyen arkadaşlar için tekrar edelim ve çiçeğimize başlayalım. Evet arkadaşlar. Hemen parmağıma ipimi doluyorum ve başlıyorum çiçeğimi yapmaya. beş zürafa yaparak çiçeğimin en alt zeminini hazırlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zürafa yaptım. Hemen dönüyorum. İlk zürafamın içine her zamanki gibi iki zürafa yaparak başlıyorum çiçeğimi yapmaya. Hemen ilkinin içine iki yaptım. Başa ip atıyorum, bir önden bir arkadan ve bir, iki, üç. iki, yedi, üç oldu. Yanlardan artırıyorum arkadaşlar. Başta ve sonda. Tekniğimiz basit teknik. Bir önden bir arkadan başa ip attım. Ve yine artırmaya devam ediyorum. iki, üç, dört oldu. iki idi, üçtü, dört oldu zürafamız. altıya kadar artıracağım. iki sıra daha. Bu ilk pipiri olabildiğince küçük tutarsak iyi olur. O biraz büyük kaçınca ortası çukurlaşıyor. beş oldu sayımız. Son kez artırıyoruz. Arkadaşlar gülüm üç ton. O yüzden farklı bir çiçek tonu girmedim. Yine kendi tonu olsun, böyle naif, soft renkler olsun istiyorum. O yüzden çok farklı renk girmedim.
Kendi tonlarıyla tamamlayacağım bu projemi. altı oldu arkadaşlar. Ve sayımız tamamlandı. Şöyle netleyelim. Şimdi azaltma işlemine geçiyorum. Azaltırken yine bir önden bir arkadan başa ip atıyorum. Ne büyük ne dar ne bol. Ucu ucuna ipimi attım. Şimdi azaltıyorum. Azaltırken hep yandaki zürafamıza batıyorduk. Hep yandakine batıyoruz. Artırma işlemi biraz adamı yorar ama azaltma işlemi çok kolaydır. İnsanı zorlamıyor. Tekrar bir önden bir arkadan ipimi ucu ucuna atıyorum. Ucu ucuna atarsak arkadaşlar çiçeğimizin kenarlarında taşma olmaz. Bazen ipimiz bol gelirse kenarlarda hafif bir çıkıntı oluyor. Gerçi kenar dönünce kapanıyor ama ne kadar düzgün çıkarsa o kadar güzel oluyor çiçeklerimiz. dört oldu, yine bir önden bir arkadan. üç üç oldu. Tekrar bir önden bir arkadan ve sayımız iki arkadaşlar. iki olunca kesiyoruz. Hafif uzunca kesiyorum. Üzerini kontürünü dönerken etrafından kısa da kesebilirsiniz, uzun da kesebilirsiniz. Uzun olursa bir sonraki zürafayı yatırabiliyorsunuz. Kısa yaparsanız da çakmak kullanmayın. Çakmak ipinizin tellerini çekiş çekiyor. Ondan sonra ipiniz ayrılıyor, tel tel. Bozuluyor arkadaşlar. Çiçeklerimiz bu şekilde olacak. beş tane beş tane alt zeminim var. Her birinden birer yaprak çıkacak. Daha önce çalışmıştım zaten. Onun bitmiş halini göstereyim size vaktinizi almamak adına. Evet. Çiçeğimizin beşinde çalıştığımız takdirde bu şekilde bir çiçek olacak. Gördüğünüz gibi beş yapraklı basit bir çiçek. Şimdi bunun etrafını dönelim arkadaşlar. Şimdi etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Etrafını da bir kat kendi ipinden, koyu ipinden koyuyorum. Bu ipimizi de kullanıyoruz. üç ton ip oldu. Yine gülümün en koyu tonu. Kendi bir koyu ipinden koyuyorum bir kat. Bir de iğnemin ipini alıyorum ve en dip noktadan düğümümü atıyorum.
Bir kat ip koydum arkadaşlar. Çünkü çok e, kenarında koyu renk parlasın istemiyorum. Aşırı kalın bir görüntü oluşturmasın. Çiçeğimi baymasın, böyle hani çok koyultmasın istedim. Şöyle hafif bir geçişi olsun istiyorum çünkü kontürümün. Çok baskın olmasın çiçeğin üzerinde. O yüzden tek kat ip koydum. Ve her bir zürafaya batarak kontürümüzü dönüyoruz zaten. Defalarca videomda gösterdim kontür dönmeyi. Köşe dönerken demiştim. Köşeyi döndüm. Mesela buradan bu aşağıya atlamam çok uzun bir adım olacak. O yüzden bu köşede bir kez daha adım atıyorum ki çok uzun olmasın adımım. Çirkin bir görüntü oluşmasın. Şimdi yana bu şekilde iniyorum. Şimdi yana geçiyorum. Yine en alt zemine basıyorum. Ve bunda da her zürafaya basarak kontür dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar kontürümüzü dönüyoruz. İsterseniz vaktinizi almayayım. Hepsini dönüp geleyim. Evet, çiçeğimin etrafını döndüm. Tek kat koyu renk ip ve e, kendi ipiyle iğnemdeki de koyu ipti. Etrafını döndük. Şimdi dibini toplamayı gösterelim tekrar. En son ipimiz buradaydı ve hemen olduğu noktadaki yaprağımı ikiye katlıyorum ve en dip noktalardan en dip noktalardan bu zaten iğnemin üzerinde arkadan iki kere dolayarak düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Sonra bir öne geliyorum kendime doğru. Ve en dip noktalardan yine bir önden iki alttan dolayarak çiçeğimi büzüyorum. İkinci yaprağımızı da büzdük. Yine ikiye katlıyorum. İkiye katladım. Yine en dip noktadan bir önden iki arkadan Düğümümü attım. Yine bir öne, bir önden, iki arkadan. Dördüncü yaprağımı da topladım. Ve son yaprağımı topluyorum arkadaşlar. Olabildiğince dip noktadan, bir önden, iki arkadan düğümümü topladım. Gördüğünüz gibi beşinin de düğümünü attım. Şimdi form verelim. Açalım. Ve çiçeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şu ipimizi de keselim. Çiçeğimiz hazır gördüğünüz gibi. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar tohum yapımını anlatacağım. Tohumumuz da gayet güzel. Ne diyelim, şöyle bir boyutlu, böyle gerçekten tohum havası olan bir tohum. Çiçeğimiz tamam. Şimdi tohumunu yapmaya gidelim arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.